GEO nedir, ne anlama gelmektedir? GEO, Generative Engine Optimization anlamına gelmekte olan yapay zekalarda web sitenizi ve markanızı ön plana çıkarmayı vaat eden bir çalışma prensibidir. Ama temelde S E O ile aynı prensiplere sahiptir. S E O yani Search Engine Optimization, web sitenizi, web sayfalarınızı arama motorlarında görünür hale getirmeyi vaat etmektedir. Artık ChatGPT, Gemini, Perplexity gibi yapay zeka sohbet araçları da birer arama motoruna dönüştüğü için burada S E O prensiplerine bağlı kalarak, hatta yapay zeka prensipleriyle birlikte bunları genişleterek, zenginleştirerek GEO adını verdiğimiz prensipler ortaya çıkabilir ve bu sayede de yine görünürlüğümüzü, marka bilinirliğimizi ve satışlarımızı arttırabiliriz. O yüzden GEO adını verdiğimiz bu trend S E O'dan bağımsız değildir, farklı değildir.